İlimden Medeniyete.
Merhaba kıymetli dinleyenlerim. Bir İlimden Medeniyete programla daha sizlerle beraber olmaktan dolayı mutluyum, sevinçliyim. Mesudum desem, ya Mesud'u nereden çıkarttın kardeşim ya falan der insanlar. Ha mutluyum deyince ha mutlusun. Evet, Kaşlı değilim, mutluyum. Hani Mut diye bir ilçemiz var ya güzel Akdeniz kıyısında. Neyse, onunla ilgili bir şeyler söylemek istemiyorum. Ee, bundan önceki programımda sizlere Osmanlı'nın yetiştirdiği mühim din alimi de olan Üsküdarlı veya Aşki mahlaslı, Üsküdarlı lakaplı e, şairden sizlere bahsedeceğim. Yani bahsetmeye devam edeceğim artık. Ne yapalım efendim? Yani bahsetmeye devam edeceğiz. Niye devam ediyoruz? E, yani e, gönül istiyor ki bir kimseyi uzun süre teferruatıyla anlatalım. Derler ki Yahya Kemal efendim Deniz Harp Okulu'nda tarih öğretmenliği yapmış. İstanbul'un fethini anlatırmış. Ve sene biteceği zaman arkadaşlar İstanbul'un fethini bitiremedik. İnşallah seneye devam ederiz dermiş. Yani o kadar severek, zevkle ve bilgi dolu anlatırmış. Tabii biz kendimizi onunla kıyaslayacak halde değiliz. Haşa, onun için de söylemiyorum ama yani güzelden bahsetmek iyidir efendim. Ne kadar bahsederseniz bahsedin. Evet. Güzel, hele bir de en güzel olursa ona da ahsen diyoruz. Evet, deniyor. Bu Aşki Hazretleri Kanuni Sultan Süleyman Han zamanında birçok sefere katıldı. Bunlardan birisi de e, Irakayn Seferi denilen İran üzerine yapılan ve iki seneye yakın zaman süren Kanuni Sultan Süleyman Han'ın kışı da Halep'te geçirdiği, oğlu Şehzade Mehmet'in de orada bir hastalığa yakalanıp sonra da vefat ettiği ve bu çok sevdiği ve yerine padişah olarak geçmesini çok faydalı gördüğü rahmetli Şehzade Mehmet için Şehzade Başı Camii'ni yaptırdı. Yani şehzade ruhu için, hani çoluk çocuğun bağışı için ne olur derler ya, doğru değil bunu. Şehzade başını da biz koymuşuz. Şehzade başı, Şehzade hayratı deseydik iyi olurdu. Efendim orada türbeyi görüp sandukanın üzerinde de minyatür tahta görünce, ya görüyor musun Kanuni bunu öldürünce çok üzülmüş. Şehzadenin başını kestirmiş ve onun içinde bir cami yaptırmış. Ya olacak şeyler mi arkadaşlar? Kıymetli dinleyenler, bunlar olur mu yani? Nasıl bir medeniyetin devamıyız? Bu medeniyeti bizlere miras bakanları, bırakanları ne zannediyoruz ya? Öyle anlatıldı, öyle anlatıldı ki Allah, padişah yolda giderken kim bu ya? Niye topal topal yürüyor? Bana nazire yapıyor orada. Kesin kellesini. Arkadaş, bugün biz onlara bu iftirayı yaparken hikmet ilahi nesil geldi, bana niye dirsek vurdun? Bana niye yan baktın? Yan bakamazsın bana, ben kimim biliyor musun diyerek adam öldürüyoruz. O kadar çok ki belki bir senede Türkiye'de beş yüz veya bin arası kimse sadece yan baktın, dirsek vurmadan öldürülüyor. Etmeyelim ya. Yani hükümdar falan da değil bunlar. Ve Kanuni Sultan Süleyman Han'ın o bölgedeki Rafizi topluluğunun İran'daki Şiileri de daha değişik yollara saptırıp bir Pontus devamı çıkarmak istediklerini, onun için de oralara bir çözüm bulmaya iki sene kaldığını sevinerek anlatıyor ve diyor ki Sünniler bu yolda gerçi hayli zahmet çektiler.
Sünni, yani Efendimizin aleyhissalatü vesselam, Hulefai Raşidin'in Hazreti Ebu Bekir, Hazreti Ömer, Hazreti Osman, Hazreti Ali radıyallahu anhümanın bizlere İslam olarak aktardıkları bizim neslimize kadar, buraya kadar geldi. İnşallah bundan sonra da kıyamete kadar devam eder. Bu, bu işi severek bu yolda olan sünnidir. Ha bunda bir tarafta ifrata gidip de arkadaş ben şunu çok severim ama şunu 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 da düşman bilirim. Olmadı. Olmadı. Çünkü onlar birbirini seviyorlardı. Sen sevdiğin kimleri sevdiyse onları sevmen muhabbet icabıdır, aşk icabıdır. Senin sevdiğini, sevdiğinin sevdiğini sevmezsen o zaman sevdiğini de sevmiyorsun. Sünniler bu yolda gerçi hayli zahmet çektiler. Sünni bu demek. Bir yanlış anlama olmasın diye mecburen dönüp dönüp söylüyorum. Çünkü niyetimiz bir şeyi körüklemek değil kıymetli dinleyelim. Kimse de bunu yapmamalı. Velev ki uygunsuz yolda da olsa, mesela bir adam rafizilik yapıyor. Yani din din diyerek insanları dinden başka bir yola götürmeye çalışıyor. Ondan teşviki mesela yapmayız. Görüşmeyiz. Ama gördüğü yerde de öldürmeyiz. Ta ki bir gün benim yolumu kesip de bir dakika bir dakika senin ben hesabını göreceğim derse, din diyor ki o zaman o hesabı gördürme. Hadise bu. Efendimiz'den aleyhissalatü vesselam bize aktarılan bu. Ama benim işte içim yatmıyor. Bir dakika. O zaman senin esas için, işin ve işinin yatmaması ta Kur'an-ı Kerim'e kadar gidiyor, dayanıyor. Ona da bir şey diyemiyorsun. Ya benim rehberim Kur'an-ı Kerim kardeşim, hadis-i şerifi ben ne yapacağım? Peygamberin sözünü ne yapacağım? Peygamber aleyhissalatü vesselam Allah-u Teala'nın buyurduğundan başka şey mi söyledi? İnsanları başka yola mı çekti? Böyle yola çekenler çıkmadı mı? Sonra da bunlar yalancı peygamber olarak birbirleriyle harp etmediler mi?
Çağır yarın, çağır yar bizim cihar yar güzin dediğimiz. Ç harfi Arabi'de yok ama Fars'ta var. Çağır, cihar yani dört demek. Cihar yar güzin. Dört kıymetli dost, dört kıymetli göz ağrısı, sevgili Hulefai Raşidin. Çağrı yarın aşkına, dört halifenin aşkına, yani Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam sevgililerinin aşkına derdü elem çektiler. Sırf bunların aleyhinde konuşmaya çalışan, aleyhinde fikirler yaymaya çalışanlarla mücadele ettiler. Aman canım ya. Ama beri tarafta iyi inançta insanları kendi yollarına çekmeye çalışıyorlar. Bugün de birçok memleketlerde böyle komşu devletlere gidip de kendi yollarını, Amerika'sı da dahil buna, birilerine yaymaya çalışan, onun için çeşitli menfaatler temin eden nice hain tabiatlı insanları duyuyoruz. Uyanık bulunmak lazım. Müslüman uyanık olur. Rafızi'nin üstüne tiyü alemler, T G aslında bu. T U değil, T G. T ok, alemler. Yani oklar ve sancaklar çektiler onların üzerine. Oklar ve sancaklarla yürüdüler manasına. Evet. Ve hamdülillah, elhamdülillah demek bu. Efendim soruyorsunuz. Nasılsın? Hamdolsun vallahi yuvarlanıp gidiyoruz. Bir dakika, bir dakika arkadaş, kime hamdolsun ya? Kime hamdolsun? Anana mı hamdolsun? Babana mı hamdolsun? Patronuna mı hamdolsun? Ustana mı hamdolsun? Kime hamdolsun? Canım ben Allah'a hamd ederim. E niye Allah Teala'nın adını söylemiyorsun? Bir mektup yazıyorsun. Efendim kime gideceği belli değil.
Halbuki hamd Allah-u Teala'ya yapılır. Öyleyse elhamdülillah dersek bu iş düzgün olur. Öteki hamd olsun. Hamd olsun ne demek? Şükür olsun. Şükür olsun ne demek? Hamd olsun. Hoppala. Al size bir fasit daire veya fasit daire. Hamdülillah aldı Şah-ı Rum'u, Rum Hakan illerin. Bu uygunsuz fikirleri, inançları yaymaya çalışanların memleketlerini hükmüne aldı Kanuni Sultan Süleyman Han ve böylece oradaki insanları düzgün yoldan, Allah-u Teala'nın razı olduğu yoldan ayrılmaktan korudu. Koruyacaksın arkadaş. İnsan çoluk çocuğunu korumaz mı efendim? Yani bir serçe yuvasına doğru yeni çıkmış yavrularını yemeye gelen yılana hiçbir şey yapamaz. Yılanın yüzde biri kadar ağırlığı yok ama ortalığı yıkar, ben yavrumu vermem diye. Saldırır. Kendini yutmasını yılanın yutacağını bildiği halde saldırır yavrumu. Biz böyle koruyacağız efendim. Neyi koruyacağız? Çoluk çocuğumuzu da koruyacağız. İmanımızı da koruyacağız. Canım iman yani ne yapalım kardeşim işte çocuklar benden kanımdan işte ya o. Bir dakika, o nasıl sevgi, o nasıl muhabbet, bunun bir adını koyalım demez mi insan? Şiirleri işte bu verdiğimiz mısralardan da anlaşılıyor ki çok kimsenin rahatça anlayacağı şekilde ağdalı bir edebiyat ürünü değil, sade dille yazılmış. Herhangi bir mübalağa, abartı da yok. Hadiseyi olduğu gibi anlatıyor. Yazdıklarını herhangi bir şerhe ihtiyaç duymadan okuyanlar ve dinleyenler anlayabiliyorlar. Yazdığı divanında dört büyük halife radıyallahu anhuma ve Ehli Beyt'in Adları geçmiş, onlar için yazılmış şiirler var. Ehl-i Beyt Efendimizin aleyhissalatü vesselam ev halkıdır. Tabii onların ayrı bir özelliği var. Ev halkı. Ehl-i Beyt, işte Hulefai Raşidin diyor ki efendim valla ben Selefiyim diyor. Selefi salihin misin? Salihini duymamış. Evet, evet diyor, evet diyor, evet. Ha. Bir dakika arkadaş, ben de Selefi salihinim ya. Yani doğru yolda gidenlerin yolunu takip edelim diyorsun. Ama ben Selefiyim dediğin zaman arkadaş hangi yoldasın? Düz yolda mısın? Çakıllı, dikenli, ucu imansızlığa kadar gidecek bir yolda mısın? Aynı hamdolsun demede adresi belli olmadığı için Selefi Salihin deyince adam hiç duymamış. Ha, falan tabii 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 yani herhalde salihindir diye içinden geçirdi. Ama dememişler. Ona anlatanlar gel selefilik böyledir şöyledir diye dememişler. Ve kendini Müslümandan ayrı görüyor selefiyim diyen. E peki din işleriyle uğraşan görevliler ne yapıyorlar? Aman kardeşim ya, gözünü seveyim, şimdi televizyonlara düşmeyelim. Gazetelere düşmeyelim. Meclis münakaşalarında adımız geçmesin. Şurada bir yerimiz var, devam edelim. Kimse sana fitne uyandır demiyor ki. Ama senin görevin Selefi salihinle Selefinin aynı olmadığını anlatmak mı? Evet. Evet. Din işleri diyor. Din işleri. Din işlerinin arasına iman işleri girmez mi? Girer tabii. Girer. İşte bu Hulefai Raşidin için muhabbetini gösteren bir şeyi daha, bir eseri daha şöyle kısaca sizlere söylüyorum. Olmak istersen eya gönül dü kevne padişah, Eğer iki dünyaya da, yani ahiret ve bugünkü hayatımız, padişah olmak istersen dü kevne iki. Tabi bu dü, çar, cihar, cihariyek, hepyek, düşeş, tavla ustaları ya bu T G R T F M'deki radyoda da herhalde bir tavla ustası var dememiş. Biz Farisi'yi, Arabi'yi ilim dili olarak almışız. Edebiyat olarak almışız. Öyle bir hale gelmiş ki bunun hepsi bir tarafa, sadece tavlacıların zar numarası için Farisi kalmış. Çift altı demiyor, düşeş diyor. Ne kadar acı efendim. Bir zaman öldürme makinesidir tavlacılık. Hastaları vardır. Ben böyle kalktıktan sonra elini duvara vura vura niye düşeş atmadın diyen tavla hastaları gördüm çocukluğumda. Şaşırdım kaldım, bu adam niye elini duvara vuruyor? Niye atmadın? Niye atmadın diye sağ elini duvara vuruyor. Allah Teala böyle sevgilerden insanı muhafaza etsin efendim. İnsan ne hallere geliyor görüyor musunuz efendim? Bunu normal bir psikiyatriste götürseniz, vallahi der bunu kapatalım da biraz tedavi edelim. Varı veya varı da desek olur. Terk edip yürü, var ol gedayı çağır yara. Neyin varsa terk et de yüzünü cihar yara yüzüne dön. Dört büyüklere dön. Efendimizin dört sevgilisine dön. Kılma istersen dili gam çarmıhından halas aşkıya kendi mahlasını kullanıyor. Kıl pene nevbette duayı çağır yar. Çağır mıh, çağır dört. Dört mıh. Çarmıha gerdiler, çarmıha gerdiler. İşte çarmıh bu.
Onu da almış Katolikler böyle bir şeyi, çarmıhı, eşyayı öpülecek, kutsiyet verilecek hale getirmişler. Ya hani siz semavi dindiniz, İncil'le hükmederdiniz. Eğer İncil'de çarmıha gerilecek veya gerildi yazıyorsa, o İncil mutlaka mutlaka ötekiler gibi sokuşturulmuştur sonradan. Ey gönül, eğer iki cihanda padişah olmak istiyorsan, varlığını terk edip yürü o dört büyük sevgiliye ve onların kölesi ol. Hazreti Ali radıyallahu anh'ın kölesi ol. Hazreti Osman radıyallahu anh'ın kölesi ol. Ey aşkı, eğer gönlünü üzüntü çarmıhına, çarmıhına asılmaktan kurtarmak istiyorsan, çarmıha gerilmek istemiyorsan veya gerilmişi kurtarmaya çalış. Beş vakitte onlara dua et. Etmiyor muyuz efendim? Aline ve eshabına demiyor muyuz efendim? E, tabii bu ibadeti yapan bir Müslüman için ibadette ederken, namaz kılarken bilhassa veya diğer bazı işlerimizde mutlaka bunları söylüyoruz ama kalp tabii uyanık olmayınca orada kesiliyor. Efendim Aşki rahmetullah aleyhin iki beytiyle e, bugünkü sohbetimizi tamamladık. İnşallah sizlere faydalı olacak şeyler anlatmaya çalıştık. Haftaya Aşki Hazretleri ile buluşmak üzere. Hoşça kalınız efendim.
İlimden medeniyete.